Bir dakika ya, hiç düşündün mü? Bir parfüm, bir kitap kokusu ya da fırından yeni çıkmış bir kek. Bazen tek bir koku seni yıllar öncesine, bir ana ya da bir duyguya ışık hızında götürebilir. Peki kokular neden bu kadar güçlü? Koku alma duyumuz diğer tüm duyularımızdan farklı bir yol izler. Gördüğümüz, duyduğumuz veya dokunduğumuz şeyler önce beynin talamus adı verilen bölgesinden geçer. Ama kokular doğrudan limbik sisteme, yani duyguların ve anıların merkezine ulaşır. Bu yüzden bir koku, bir görüntüden ya da sesten çok daha hızlı ve güçlü bir duygusal tepki yaratır. Kokuların hafızayla bu kadar bağlantılı olmasının nedeni, beyindeki hipokampus bölgesiyle yakın çalışmalarıdır. Bu yüzden belirli bir koku sana yıllar önceki bir günü, hatta bir duyguyu hiç beklemediğin anda hatırlatabilir. Bu duruma Proust etkisi denir. Edebiyatta ve bilimde kokunun hafızayla ilişkisini açıklamak için kullanılır. Kokular sadece nostaljiyle değil, hayatta kalmayla da ilgilidir. Evrimsel olarak koku, bizi zehirli yiyeceklerden, kötü ortamlardan koruyan bir alarm sistemiydi. Hoş kokular güven verirken, kötü kokular tehdit sinyali taşır. Yani burnumuz sadece geçmişi hatırlatmaz. Aynı zamanda bizi gelecekteki tehlikelere karşı da uyarır. Bir koku sadece moleküllerin buruna ulaşması değil, aynı zamanda bir anı, bir duygu, bir kişi olabilir ve bazen bir tek nefes seni geçmişe götürürken kalbine de dokunabilir. Çünkü bazı şeyleri gözlerinle değil, burnunla hatırlarsın.